4857 sayılı İş Kanunu'na tabi olarak çalışan işçilerin kıdem tazminatına hak kazanabilmeleri için iş akdinin sona erdiği tarihte iş yerinde en az bir yıllık kıdeminin bulunması bir zorunluluktur. Kanunen öngörülen bu bir yıllık süre bağlayıcı ve mutlak niteliktedir. İşçinin iş akdinin 4857 sayılı İş Kanunu'nun 25. maddesinde sayılan sağlık sebepleri veya zorunlu sebeplerden birine veya 17. maddesine istinaden son verilmiş olması gerekir. Yine işçinin İş Kanunu'nun 24. maddesinde sayılan sağlık sebepleri, ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller veya zorunlu sebeplerden biri nedeniyle işten ayrılması gerekir. İş Kanunu'nda muvazzaf askerlik yükümlülüğü nedeniyle işten ayrılan işçilere kıdem tazminatı hakkının ödenmesi de öngörülmüştür. Yine İş Kanunu'nda işçinin iş akdini bağlı bulunduğu kanunla kurulu kurum ve sandıklardan yaşlılık, emeklilik yahut malulük aylığı yahut toptan ödeme almak amacıyla feshetmesi durumunda kıdem tazminatına hak kazanılması öngörülmüştür. Bir iş yerinde bir yıllık kıdemi olan kadın işçi iş akdi devam ederken evlenir ve evlenme tarihini izleyen bir yıl içinde herhangi bir tarihte iş akdini feshederse kıdem tazminatına hak kazanır. İş kanunu kapsamında en az bir yıllık çalışması bulunan işçinin ölümü halinde yasal mirasçıları kıdem tazminatını almaya hak kazanırlar.